Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda bilgilendirme, yani bu video bilgilendirme videosu, yani bilgilendirme bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Evet. Kanala bir senedir, yani bir senedir aralıksız neredeyse video konulmadı ve kanala hiç girmedik neredeyse, hani hiçbir hiçbir şey yapmadık ve bir anda işte içimizden böyle bir heves geldi Emre'yle. Sonra şu videonun dokuz yüz altmış beş olduğunu gördük ve gaza geldik. San Andreas'a bayağı bir ilgi varmış. Bunu anladık. Evet. Daha sonra işte gaza geldik falan filan. Ee, şu andan itibaren kanala düzenli video atmaya başlayacağız ki gelişelim falan filan. Seri falan yapacağız. Şu benim ta bir sene önceki halim. Sese bak. Galiba sileceğim bunu. Silmeye de bilirim. Bilmiyorum. Baştan başlayabilirim Meat Boy'a falan. <clears throat> Kanala yaymamız lazım. Hani bu haliyle pek iyi değil yani. Kimse de yok kanalda açıkçası. Şöyle alayım başa bunu da. Öyle. Yani yapacağımız bir şey yok. Yeni bilgisayar aldık. Yani o da aldı. Alacak o da daha yenisini. Ben yeni bilgisayar aldım. Outlast çekeceğiz. Whistleblower çekeceğiz. Smite çekeceğiz. Smite çekecek miyiz bilmiyoruz. <laughs> LoL'ü ben çekeceğim. Minecraft kesin çekeriz. Code dördü çekeceğim mi bilmiyorum. Multisini çekerim belki. World çekerim. Şu an San Andreas indireceğim. Samp oynarız. Samp çekeriz. Şunu da şöyle koyayım. Counter çekeriz. Çekeriz yani. Kanala, kanala video videosuz bırakmayacağız. Bakalım gelişebilecek miyiz? Şu sekiz yüzlük video sayesinde gaza geldik. Emre'nin Minecraft videosu eski bayağı ama bayağı dislike gelmiş buna. Her izlediğimde gülüyorum.
Her neyse. Bu videoyu direkt kanala girince atacağım böyle. Bir kanala tıklayacaksınız böyle. Böyle böyle kol gibi böyle başta duracak bu video. Herkes bunu izlesin. Çekiliş mekiliş iptal. Her bir bok iptal. Baştan başlıyoruz arkadaş. Kanal ismi aynı olacak sadece. Samp map her şey baştan başlayacağız. G T A Samp falan da oynayacağız. Ya her bir boku yapacağız tekrar ama farklı yani. Böyle değil. Bunu şöyle başa alayım. Moral bozuluyor çünkü bu, bu kapalı olunca böyle bak ben konuşamam böyle. İçime kapandım şimdi. Şimdi susasım geldi. Ama bunu açınca böyle oh böyle rahatlıyor insan. Oh rahatlıyor. Niye kapattım? Şimdi League of Legends'ta belki gameplay çekerim ama çekeceğim çoğunlukla bir seri olacak. Koreliler yapıyor, biz yapamaz mıyız ya da yapmama ya yap yapamaz mıyız herhalde. Yapmayalım mı? Evet. Koreliler yapıyor, biz yapmayalım mı diye bir seri yapacağım. İlk videosu da çektim kanalda, diğer kanalda çektim de o kanaldan direkt buraya geçmeye karar verdim. Buradan devam edeceğiz. Onu atacağım. Şey, buraya atacağım. Şunu da biz beğenmişiz. Kendi videomuzu beğenmişiz lan. Kendimizi ifşa ettim. Neyse kalsın öyle. Ondan sonracıma ee, işte devam edeceğim ben. Böyle biz Emre ile devam edeceğiz. Emre de pazar günü falan. Bu bugün ayın şeysi ise pazar günü altısı oluyor. altısına kadar. İşte altı gün sonra Emre de çekmeye başlar. Bir şeyler yaparız. Ben altı güne kadar bayağı bir video çeker atarım. Outlast falan çekeceğiz. Artık çekeceğiz yani. Biz başladık bu işe. Devamı gelir. Sizden istediğimiz destek çıkmanız. Bakalım yapabilecek miyiz? dört dakika olmuş. Yeter yani. Literatürümüz beş dakikaya geçmesin. Çok sıkıcı oluyor. Bunun render'ıydı, mender'ıydı. Ben uğraşamam. İllallah geldi böyle. Ciğerim. Ben onun montajıyla, render'ıyla uğraşamam arkadaş. Neyse. Bu video böyle kol gibi duracak. Başta dursun böyle. Koyacağım oraya. Başım döndü. Çok konuştum. Neyse. Hadi hayırlı Ramazanlar.